Evet, İnkılap tarihinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha önce Birinci Dünya Savaşı'nın cepheleri işlemiştik. Çocuklar, tekrar etmeyi unutmuyoruz. Yani zaten bu ders videolarının amacı ana derslerinize yardımcı olmak. Yani şu şekilde genel kalıpları size anlatabilmek, yorum yaptırabilmek ya da işte sorularda karşınıza çıkan o belli başlı kalıpları size bir şekilde bu sene için empoze edebilmek. Empoze diyorum çünkü sınavları yapmamız gerekiyor. Unutmayın, kendinize hedef belirleyin. Hiçbir zaman onda on yapmaktan vazgeçmeyin. L G S İnkılap Tarihi derslerindeyiz. E bugün ne yapacağız? Arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'nın sonu artık demiştik. Şöyle bir şey yazalım, bir başlık atayım. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna geldik. Yani bunları işleyeceğiz. Bakın arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin savaştan çekilme sürecine baktığınız zaman, şimdi yeni bir harita yapmayacağım. Bulgaristan'ın savaştan çekilmesinin bizi etkilediğini biz biliyoruz. Ne demek bu? Bulgaristan savaştan çekilince benim Almanya ile olan kara bağlantım kesilmişti. Lojistik imkan noktam kesilmişti. Yani oradan bana silah ve mühimmat yardımı gelemiyordu. Bu benim savaştan çekilmemde büyük bir etmendi bir. Rusya'da devrim oldu, ihtilal oldu. Rusya savaştan çekilmişti. Tam dengeler Almanya lehine gidecekken Amerika savaşa girmişti. Şimdi burada ilk başlık olarak ben şu Amerika'nın bir savaşa girişini bir yazalım. A B D'nin savaşa girişi. Şimdi bakın arkadaşlar, Amerika'nın meşhur bir başkanı var. Adamın adı Wilson. Bu adam diyor ki bak ey İngiltere, çünkü İngilizler Amerikalıları savaşa sokmak istiyor. Ben diyor savaşa girerim kardeşim ama diyor benim belli başlı şartlarım var. Wilson ilkeleri diyoruz biz buna. Bazıları direkt olarak bizi ilgilendiriyor. Hatta bu ilkelerden bir tanesi benim savaştan çekilme sebeplerimden de biri. Mesela diyor ki bakın, kazanan devletler, kazananlar kaybedenlerden bir, savaş tazminatı, iki, toprak almayacak. Şimdi İngiltere Amerika savaşa girsin elimi rahatlatsın diye Amerika'nın her dediğine evet diyor. Yoksa abi koskoca devletler tazminat almayacak, toprak almayacak, bir şey kazanmayacaksa niye savaşa girsin ki? Ama savaşın başının işte sonuna doğru aman Amerika kırılmasın, aman Amerika gitmesin, ürkmesin diye her dediğine tamam demişler. Şimdi bu madde, bizimkiler de buna inanıyorlar. Mesela savaştan çekilme sebeplerimizden biri nasıl olsa toprak kaybetmeyeceğiz diye. Mesela direkt olarak beni ilgilendiren bir maddeyi yazmak istiyorum arkadaşlar. Mesela bir yerde, bir yerleşim yerinde, bir bölgede. Mealini yazıyorum. Kim çoksa orası onundur. Hocam bu ne demek? Şimdi Osmanlı ülkesini düşün. Bizde bir dünya azınlık var ya. Mesela batıda Yunanlar, Rumlar derse ki biz burada nüfus olarak çoğunluğuz. E o zaman burası Yunanistan'a bağlansın. Doğuda Ermeniler derse ki biz burada çoğunluğuz nüfus olarak. E o zaman burada Ermenistan kurulsun. Anlatabiliyor muyum? Bu çok tehlikeli bir madde. Şimdi bir bilgi daha veriyorum. Birazdan Mondros'ta anlatacağım. Wilson ilkelerinin bu maddesi Ve Mondros'un yedi ve yirmi dördüncü maddeleri benim milli mücadele yapma sebeplerimdendir. Çünkü milli mücadele döneminde bu azınlıklar Anadolu coğrafyasında, Türk yurdunda kendi devletlerini kurmak için çalışma, faaliyetler yürütmüştür. Şimdi arkadaşlar başka birkaç tane de genel sebep var. Bir daha savaş çıkmasın diye mantalitesiyle uluslararası barışı korumak için Milletler Cemiyeti, ki bugün Birleşmiş Milletler var, onun atası kurulacak. Bir de en önemlisi sömürgecilik kalkacak. Aa bak şimdi bu önemli bir şey. Niye biliyor musunuz? Neden önemli olduğunu anlatacağım ben size. E kardeşim İngiltere bir sömürge imparatorluğu, buna nasıl evet dedi hocam? İşte anlattım ya, aman Amerika ürkmesin. Hani köprüyü geçinceye kadar her dediğine tamam diyelim. Amerika'nın savaşa girişi dengeleri bozacak. Akabinde arkadaşlar biliyorsunuz Bulgaristan savaştan çekilecek Selanik ateşkesiyle. E zaten bizim topraklarımızı paylaşmak için bir dünyada gizli antlaşma vardı. En sonuna geldiğimiz zaman otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Osmanlı Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayacak ve savaştan çekilecek. Bu antlaşma imzalandığında hükümette İttihat Terakki yok. İttihat Terakki hükümetinin önde gelenleri ülkeyi terk etmiş durumdalar arkadaşlar. Bakın bu kaçmak değil, terk etmek. Çünkü gitmeden evvel karakol cemiyeti kurmuşlar. Anadolu'nun önemli yerlerine silah mühimmat deposu yapmışlar. Yani direniş hareketini organize etmişler. Peki niye gittiler o zaman hocam? Çünkü bu adamların gıyabında, bak gıyabında daha kendileri ortada yokken haklarında ölüm cezası verilmiş. Ermeni tehcirinden ötürü. O yüzden bir daha yani geri dönebilmek umuduyla gitmişler ki zaten gidenlerin büyük bir çoğunluğu Allah rahmet eylesin Ermeniler tarafından şehit edilmiştir. Bunları merak ediyorsanız araştırabilirsiniz. Şu an konumuz bu değil. Arkadaşlar yeni kurulan hükümet adına Rauf Orbay, kendisi Balkan Savaşları'ndan tanıdığımız önemli bir isimdir. Osmanlı Devleti için bu ateşkesi imzalayacak. Bakın ateşkes savaşan, dövüşen iki tarafın belli bir süreliğine silah bırakmasıdır. Ateşkeste normalde kesin hükümler olmaz, sert hükümler olmaz. Ama konu biz olunca bir barış antlaşması gibi kesin hükümler var burada. Çok ağır, çok sert bir antlaşmadır. Arkadaşlar Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda Agamemnon Zırhlısı'nda imzalanıyor. Şimdi bakın ben size bunu yine özetleyeceğim. Bu çok kötü bir antlaşma. Yani bir soruda Mondros varsa orada olumlu bir şey beklemeyin. Bu antlaşmaya göre arkadaşlar bakın Osmanlı Devleti'nin tüm lojistik imkanları, yani ayrı ayrı yazmayacağım. Ulaşım, haberleşme, limanlar, ekonomik getiri getiren her şey, telgraf hatları ve benzerinin bütün kontrolü İtilaf devletlerine geçecek. Bu çok kötü bir şey değil mi? Daha kötüsü olabilir mi? Olabilir. Osmanlı ordusunun ordu zaten terhis edilecek ama bakın esas mesele bunların yedi ve yirmi dördüncü maddeleridir. yedinci maddeye göre çok tehlikeli bir madde arkadaşlar. Bizim zaten milli mücadele sebebimiz bu madde. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden herhangi bir yeri Bir yeri bir durumda fark etmez işgal edebilir. Bu ne demek biliyor musun? İşgaller legal hale gelmiştir. Yani ben adamlara benim ülkemi işgal et, etme hakkı vermişim. Çok ağır bir madde bu. Mesela karışıklık, hani güvenliklerini tehdit eden. Neye göre tehdit eden? Bu belli değil. Adam canı sıkıldı. Ya burası benim canım sıkıldı. Burası çok tehlikeli adamlar var. E ben burayı işgal edebilirim diyebilir. Net bir madde yok. yirmi dört ne? Allah'tan hani yedi yirmi dört akılda kalıcılığı var. yedi gün yirmi dört saat gibi. yirmi dördüncü madde, unutma bunu. yedinci maddenin doğu versiyonudur. Bu saatten sonra doğuyu görünce aklına Ermeniler gelecek. Bu saatten sonra doğuyu görünce aklına, yirmi dördüncü maddeyi görünce aklına doğuda bir Ermeni devleti kurulmasının siyasi altyapısıdır yirmi dördüncü madde. İşte bu haller içerisinde bir antlaşma imzalanıyor. Osmanlı orduları birçok yerden geri çekilmiş. Mesela Mondros imzalandıktan sonra ilk işgal edilen Osmanlı toprağı Musul arkadaşlar. Çünkü Musul'da petrol var. Bunları konuşacağız daha sonraki süreçte. Cumhuriyet döneminde Irak sınırı vesaire de. Şimdi bakın padişah kim? Padişah son Osmanlı padişahı Vahdettin arkadaşlar. bin dokuz yüz on yedide Mehmet Reşat vefat ediyor. Vahdettin tahta geçiyor. Böyle bir süreçteyiz. Çok ağır. Devlet travmatik bir duruma gelmiş durumda. İyi bir noktada değiliz bakın. Şimdi Kasım ayında Mustafa Kemal İstanbul'a gelecek. Arkadaşlarıyla görüşecek. Harbiye Nazırı olmak isteyecek. Yani bir şeyler yapmaya çalışan bir ekip var ortada. Mesela Fethi Bey ile beraber arkadaşı, bundan sonraki süreçte adını çok duyacağız. Minber gazetesini falan çıkaracaklar. Tabii gizli nickname'le isim, yani çalışacaklar, bir şeyler yapmaya çalışacaklar. O fırsat ellerine geçecek ilerleyen dönemde. Şimdi bakıyoruz başka bir unsura. Bu ateşkes antlaşması. Barış antlaşması farklı bir şey. Barış antlaşması için bir kongre toplanıyor arkadaşlar. Bakın Ocak bin dokuz yüz on dokuz tarihine geçiyorum ve bu noktada şöyle yapalım. Neredeyim? Paris'teyim. Paris Barış Konferansı. Şimdi burada en çok benim hakkımda konuşuyorlar ama benim temsilcim yok Paris'te bir. Azınlık temsilcileri var. Niye? İşte efendim Batı'yı bana versinler, Doğu'yu bana versinler diye. Mesela bak azınlıklar ama Osmanlı temsilcisi resmen yok orada. Şimdi burada bir yorum sorusu gelebilir. Mesela bu barış antlaşmaları için görüşmeler yapılıyor. Birçok devletle, ittifak devletlerinde barış antlaşmaları yapılıyor. Ama en son Osmanlı'yla bir antlaşma yapılacak ki bizim için geçersiz olacak o Sevr. Neden en son Osmanlı ile imzalanıyor? Bak bir soru olarak karşına çıkabilir. Cevabı çok basit. Mesela arkadaşlar Paris Barış Konferansı'nda normalde taraf değiştirmesi karşılığında Batı Anadolu İtalya'ya verilmişti ya. İtalya ve Batı Anadolu. Arkadaşlar Batı Anadolu Paris Barış Konferansı'nda İngilizler tarafından Yunanistan'a bırakılıyor. Ne demek bu? Bak İngiltere Akdeniz'de güçlü bir devlet. İtalya'yı da Batı Anadolu'yu verirse İtalya da güçlenecek. İngiltere Akdeniz'de güçlü bir devlet istemiyor. Yani daha doğrusu ateş istemiyor, maşa istiyor. Yunanistan maşası. Anlatabiliyor muyum? Ne olacak? İtalya bir bozulacak bu duruma. E Rusya'da ihtilal çıktı. Rusya daha önce verilen toprakları kim alacak? Belli değil. Yani Osmanlı topraklarını paylaşma kararsızlığı yüzünden Osmanlı ile imzalanacak olan barış en sona kalmıştır. Direkt soruda çıkarsa cevabı budur. Aklında bulunsun. Mesela bak bu önemli bir madde.
İkinci olarak arkadaşlar, hani daha önce Wilson ilkelerinde vardı ya Milletler Cemiyeti. Milletler Cemiyeti artık kurulma aşamasına geçecek. Bu da önemli bir bilgi. Heh, şimdi geçelim sömürgecilik kavramına. Sömürgecilik kaldırıldı. Mutlu musun? Yani Amerika mutlu musun? Ama şöyle bir sıkıntı oldu. Sömürgecilik kaldırıldı. Yerine mandacılık geldi. Amerika böyle bir kaldı, ne yapıyorsun sen diye. İngiltere dedi ki ben sözümü tuttum abi. Kaldırdım sömürgeciliği. Ben sana kaldıracağım dedim. Yerine bir şey koymayacağım demedim dedi İngiltere Amerika'ya. Daha sonra zaten Amerika İkinci Dünya Savaşı'nda bu sözlerin intikamını almıştır da şu an konum bu değil. Sömürgeciliğin yerine mandacılık ve himayecilik almıştır. Paris Barış Konferansı genel hatlarıyla bu şekildedir arkadaşlar. Mesela Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imzalanan en ağır barış antlaşmalarından bir tanesi Almanya ile imzalanan Versay Barış Antlaşması'dır. Mesela bu barış antlaşmaları için genel kültür bilgisi vereyim. Tarihte barışa son veren barış antlaşmaları olarak geçer. Bak dinle. Barışa son veren barış. Ne demek istiyorum? E kardeşim bunlar başarılı olsa İkinci Dünya Savaşı çıkar mı? Çıkmaz değil mi? Versay'da Almanya için onur kırıcıdır. Unutma bunu. Şimdi şartlar bu şekilde. Paris Barış Antlaşması bu şekilde. Ve arkadaşlar Batı Anadolu'nun Yunanistan'a verilmesinin bir gereği olarak, bakın burada önemli, on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Yunanistan İzmir'i resmen işgal etmiştir. Zaten bundan sonraki süreçte de bir sonraki videoda, bu videoda girmeyeceğim. Direkt milli mücadeleyi anlatacağım artık. Mustafa Kemal Paşa'nın Anadolu'ya çıkış serüvenini konuşacağım. Biraz daha detaylı olacak. Burada genel hatlarını ara video gibi düşün. Ara konular gibi düşün. Hem birinci yazılı konuları buraya kadar. O yüzden bunları işledik. İşgal edecek. İşgal çok kötü bir şey değil mi? Ama bakın şöyle bir söz vardır. Her şerde bir hayır, her hayırda bir şer vardır arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Bu tarihe kadar hükümet maalesef acziyet içerisinde. Padişah İngilizlere yakın duruyor. Bakın. Ve kurtuluşu İngilizler de görmeye çalışıyorlar. Halka da bu şekilde bir empoze var. Yani internet yok abi, Twitter, Instagram yok. Kimse bir yerden haber alamıyor. kırk yılda bir davulcu geliyor. Olanları anlatıyor herhangi bir yere, o kadar. Kulaktan dolma bilgiler var. Yani diyor ki padişah, işgal falan olmayacak, bir sıkıntı olmayacak vesaire. İzmir işgal edilince bak bir anda düşünceler değişiyor. Halk diyor ki ne oluyor ya? Ne oluyor? Yani bir milli mücadele istek arzusu ortaya çıkıyor. Çünkü İzmir Anadolu'nun göz bebeği işgal ediliyor. Evet, şer kötü bir olay ama sonrasındaki gelişmeler halkın, halkın bir direniş noktası, direniş göstermesi açısından önemlidir çocuklar. Bunu da unutmayın. Her şerde bir hayır, her hayırda bir şer vardır diyerek bu dersi sonlandırıyorum. Takipte kalın, arkadaşlarınıza gönderin. Herkes başarılı olsun, herkes iyi yerlere gelsin istiyoruz. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere. Diğer videoları da izlemeyi sakın unutmayın.